Merhaba arkadaşlar, şimdi duyuru yapacağım. Biz Kerem'le Discord'da konuştuk. Bir anlaşma yaptık. O bana nitro alacaktı. Ben de onu 30 videoda tanıtacaktım. İşte anlaştık. Mutlaka Kerem'e abone olun arkadaşlar. O bana aldı şu an nitroyu. Mutlaka Kerem'e abone olun arkadaşlar. 30 video dediğim gibi tanıtacağım. Şimdi hemen bir kanalına bakalım. Gerçekten güzel videoları var. Arkadaşlar mutlaka abone olup bildirimleri açın Kerem'e. Arkadaşlar bir de videolarını Mature'dan geldik yazın işte, destekleyin, izleyin. Çok sevinirim. Mutlaka abone olmayı özellikle unutmayın. Bildirimleri de açın. Şöyle göstereyim. Tümünü açın arkadaşlar. Videolardan da benimle alakalı videoları da var. Onları da izleyebilirsiniz. İki tane. Banka soymak 1 ve 2. Mutlaka kanalına göz atın derim. Arkadaşlar Kerem'in kanalını da açıklamaya koyacağım. Açıklamalardan bulabilirsiniz. Arkadaşlar bir duyurum daha var. Mutlaka bu iki kanalda da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar da Discord'da yaptığımız etkinliği yapan kişiler. Şöyle kısaca anlatayım. Discord'da açıklamaya koyacağım. Kısaca anlatayım. Bana 10 kanalda abone oluyorsunuz. Ben de sizi tanıtıyorum. Discord'dan bana özelden ulaşabilirsiniz aşağıdaki sunucudan. <clears throat> Sizi de böyle tanıtabilirim. Şimdi hemen geçelim. Bay Samet'le Bay Pixel. Bay Samet'in arkadaşlar güzel videoları var. Mutlaka abone olun. Bildirimleri açın. Mature'den geldik falan yazın. Ve mutlaka destekleyin. Güzel videoları var. Bay Pixel'e de mutlaka abone olun. Mature'den falan geldik yazın. Videolarını destekleyin, abone olun. Bildirimleri açın. Onda gerçekten güzel videoları var. Bu iki kanalda abone olmayı unutmayın.